Kenan'ı gördün mü?
Kenan abi izinli bugün.
Ya. İyi misin?
Pek sayılmaz.
Peki konuşacak mısın benimle?
Şuraya oturalım biraz. Bugün babamla uzun uzun konuştuk. Daha yok. Onu söylemedim tabii ki, bilmiyor. Yaman ben gidiyorum galiba.
Neden? Yani nereye gidiyorsun?
Amerika'ya yazın. 3 ay boyunca orada kalacağım.
Sonra dönecek misin peki?
Bilmiyorum. Orada karar vereceğiz. Yaz boyunca bakılacak işte.
Niye ağlıyorsun? Daha çok var. Ne zaman gideceksin?
Önümüzdeki hafta. Okul kayıtları için şimdiden gitmek lazımmış.
Gitmen senin için iyi olacak. Biliyorsun. Daha önce de sana söylemiştim. Ben seni uzaktan da sevmeye alışığım.
Çok zor olacak. Ama gitmem lazım. Burada olmak istemiyorum bir süreliğine.
Anlıyorum, haklısın.
Araya mesafe girince biter mi?
Araya mesafe girmeyecek bir kere. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Ya girerse abi?
Girerse. O zaman içini kemiren kurtlar kalbine girer, çoğalır. Bir kere gözün onun gözünden başka bir yere bakmayacak. Gözün sadece onun gözünün içine bakacak.
Doğanın, düşüncenin, hayatın, hakikatin önünde diz çökenlere.
Belin elini tutacak. Gel dedi mi gidebilecek mesafede olacaksın.
Çok yaşasın, yaşasın, yaşasın hep.
Yoksa kıskançlık adamın içine bir kere girdi mi o var ya kımıl kımıl yer bitirir adamı. Seni bitirir. İlişkiyi de bitirir. Yarın gece de burada parti olacak.
Ne alaka?
Hiç, haberiniz olsun diye söyledim. Herkes burada olacak yine. Dergimizi kutlayacağız.
Bu evde mi kaldın sen?
Evet, annem 2 günlük seyahate gitmişti de.
Öyle bir kriz var ortada ama yani bir tek ben bilmiyorum herhalde.
Bilmeyince kafan da rahat oluyor. Bence en güzeli.
Sen? <laughs> Ya Sude etraflı olmayınca hayat nasıl da güzel. Gecenin keyfini rahat rahat çıkarabilirim.
Ya.
<laughs>
Nasılsın?
İyiyim. Bir gün daha bitti.
Benim için Mira'yla dolu dolu bir gün daha geçti.
Bugünlük sayımı bırakalım gençler. Ömür dediğim bir gündür, o da bugündür.
Kalan eşyalarını toparlamaya geldim.
İyi.
Güzeller güzeli Mira. Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim Selim amca.
Bu dergiyi çıkartmamın en büyük sebebi sen olduğunu biliyor musun?
Anlamadım.
Yani bu işi seninle birlikte çalışmak için kabul ettim. Çünkü Asım Şekip Kaya şirketinin en büyük gücünün sen olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yok artık.
Benim bütün motivasyonum bu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Ben hemen geliyorum.
Kimseye bir şey söyleme. Ay sonuna kadar paramı alabilmek için orada kalacağım, restoranda kalacağım. Ama söyledim yani. Biliyorlar ayrılacağımı.
Tamam. Sen kalacak yeri ayarladın mı?
Bakıyorum ben, sen dert etme. Siz toparladınız mı?
Ben.
Aa, baba ben seni yurt dışında sanıyordum.
Öyleydi ama bu geceyi kaçırmak istemedik.
Size mutlu bir haber vermek için döndük.
Hayırdır inşallah.
Sude ile evleniyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Ben daha kalkmamışsındır diye düşünüyordum.
Dün geceden sonra perişan bir şekilde yere yapışırım diye mi düşündün?
Yapışmadın mı?
Oğlum kadınla evlenecek halim yoktu ya. Asım Şekip Kaya'nın ona verdiklerini ben nasıl vereyim? Yüzüne de söyledim zaten. Aslında üstümden yük kalktı biliyor musun? Yani koca Sude Beylice'yi taşımak kolay şey mi ya? Ama böylece gitmeme de gerek kalmadı.
Kalıyor musun?
Kalıyorum tabii lan. Kadın benim yerime halletti işte meseleyi. Mira da gidiyor zaten. Benden rahatsız olacak kim kalıyor? Kimse.
Ne yüzsüz adamsın sen ya.
Ne yüzsüz lan? Kadın bekar kadındı. Ben de bekar erkeğim. Benim ne oluyor diye mi problem?
Ben Mira'ya Kenan gidiyor dedim.
Bir hafta sonra gitmiyor mu Mira zaten?
Bilmiyorum, düğüne kadar kalır herhalde.
E tamam, biraz daha sıksın işte dişini. Sonra tavsar gider oğlum zaten, ben sana söylüyorum. Kız kalkacak Amerika'ya gidecek. Benim düşünecek orada. Bana mı hırslanacak? Unutulur gider. Ben niye yerimden yurdumdan olayım burada? Ne homurdanıyorsun lan? Yaman!
Miray'la mı beraberdiniz? Kahvaltı mı yaptınız?
Hayır.
Ha, öyle dolandın yani. Kafa dinlemece. Başka sorum yok.
Abimleydim ya.
Ha, bir soru mu var? Dur hemen cevap vereyim. Yok değil mi? Uzun zamandır ben de dertleşmediğinin farkında mısın? Ya biliyorum ama Mira gidiyor diye psikolojin yerlerde sürünüyor ama ya biz kardeş değil miyiz? Dertleşmez miyiz ha?
Dertleşiriz.
O zaman niye sabahın köründe abinin yanına gidiyorsun da burada burnunun dibinde kardeşin var, ona bir şey anlatmıyorsun ha?
Şu sıralar dertleşmek isteyeceğim son insan abim olur herhalde.
Niye, bir şey mi oldu? Ne oldu?
Boş ver. Her zamanki şeyler işte. Buralardan gitmeye karar vermişti. Şimdi gitmeyeceğim, kalacağım diyor. Her zamanki gibi zor duruma düşen ben oldum yine.
Sen niye zor duruma düşüyorsun ki? Kenan abi çalışıyor işte. Alan memnun, satan memnun durumu var restoranda. Burada burnunun dibinde daha ne?
Öyle değil işte. Bildiğin gibi değil.
Ne o işte? Bana da söyle, ben de bileyim.
Ya boş ver. Hadi hazır mısın?
Daima. Daima. Daima.
Nereye?
Girmekten vazgeçtim. Günün konusu belli çünkü hiç uğraşamayacağım.
Aşk olsun ya. Akrabalığımızın ilk yılında yapılacak şey mi o? Kutlayamadık bile.
Benim için kutlama coşkusuna dönüşmedi henüz. Nedense.
Pardon ya. Erkek tarafı olarak gururumuz kırıldı. Kesin bilgi.
Dersin yok mu? Kafan dağılırdı.
Yok, festival için gelmiştim sadece. Herkes üstüme üstüme geliyor şimdi. Gerek yok yani.
Benim de sınavım var. Olmasa ben de kırardım okulu.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Sen niye yalan söyledin? Senin sınavın yok ki.
Var.
Bana sen Mira'yla görüşmek istemiyor musun gibi geliyor. Doğru mu? Ne oldu? Ya bir şey sormadım, sormadım bir şey. Pardon, pardon.
Yaman abin gitmemiş. Hani gidiyordu?
Telefonları kapatalım lütfen.
Oradan hocam.
Sınav devam ediyor mu?
Evet.
Ya Şule bu sınıfta mıydı?
Yok, tanımıyorum öyle birini.
Ha, aklımda bu sınıfta diye kalmış. Neyse. Nasıl geçti sınav? Ne alemdesin? Önümüzdeki senenin bursu için ortalamayı tutturabiliyor musun?
Ya sıkıntı yok. Çünkü 95'in altında notum yok.
Oo, ben de kime söylüyorum ya? Sen kapmışsın bursu çoktan. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Keşke New York'a gitmek için de bir şeyler ayarlayabilseydin.
O iş boyumu aşar işte.
Niye öyle diyorsun? Zorlasaydın keşke. Şimdi Mira Orkun'la 3 ay baş başa kalacak.
Ne tıslıyorsun sen yine ya?
Aa, sen bilmiyor musun? Orkun da yazın Mira ile aynı okula gidiyormuş. Neyse, sen benden duymuş olma. Sonra ayağınıza taş çarpsa benden bileceksiniz. Hadi görüşürüz.
Alo Mira. Ne haber?
Vallahi hiç iyi değilim. Tabii ki canım çok sıkkın.
Niye, ne oldu ki? Yani yeni bir şey mi oldu diye sordum.
Kenan gitmemiş Yaman. Üstelik bugün neredeyse babam da öğreniyordu. Teknede buluşmak için sözleşmişler. Biz de babamla birlikte teknedeydik.
Ee?
E'si Allah'tan annemin karşısına ilk ben çıktım da buluşmaya engel oldum. Ya öyle uyuz oldum ki abine.
Ya ne diyeyim ki ben şimdi ya?
Kenan niye gitmiyor Yaman?
Ya ne bileyim, dün gideceğim dedi, eşyaları toplamaya geldi. Sen de gördün hatta. Bugün yanına gittim konuşmaya. Farklı telden çaldı. Ama...
Aması ne? Aması ne Yaman ya? Dün gidecek bir adam bugün niye gitmiyor? Aması ne bunun?
Ya çünkü durduk yere giderse daha çok dikkat çekecek diye düşünüyor. Bizimkiler herkes niye gittiğinin peşine düşecek.
Sen inanıyor musun buna ya?
Ya Mira ben daha ne yapayım? Koca herif gırtlağına çöktüm, yumruk yumruğa geldik. Ben diyeceğimi dedim.
Evet, gerçekten çok işe yaradı. Hala daha gizli saklı buluşmaya çalışıyorlar.
Bak Mira, bu olayda ben taraf falan değilim. Olmak da istemiyorum. Lütfen beni daha fazla üzme.
Ya ama kuduruyorum sinirimden ya.
Ya bu olay bizi etkilemesin ya. Vallahi canım sıkıldı artık ya. Ya tamam, sen doğal olarak bana soruyorsun ama niyesinin içini bana sorma. Çünkü ben de bilmiyorum. Kenan bana bu işi bitirdim dedi. Sude Hanım da aynı şekilde sana söylemiş. Asım Bey'le de evleniyorlar zaten. Ya lütfen onların kapattığı konuyu biz açmayalım tekrar. Sen de uzatma artık bence. Anneni de utandırma. Zamana bırakalım. Ya hiçbir şey yaşanmamış gibi hayatımıza devam edelim.
Abinin huzuru bozulmasın diye mi söylüyorsun bunları?
Hayır, kimsenin huzuru kaçmasın diye söylüyorum. Ya Mira anlasana, bu tek taraflı bir şey değil. Bir ilişki yaşanırsa iki kişi yaşar. Sude Hanım istemeseydi böyle bir şey yaşanır mıydı? Ya özür dilerim ama haklı değil miyim Mira? Ya bak sinirlisin, öfkelisin anlıyorum ama beni de anla ne olur.
Annemle abinin sinirini senden çıkartıyorum.
Kenan'ın problem olmamasını sağlayacağım. Söz veriyorum. Olmaz abi, olmaz. Ya beni dinle. Ya bir yerde lastik patlar, fren tutmaz, tepe taklak verirsin.
Beni merak etme sen.
Ya bugün neredeyse Faruk Bey'in burnunun içine giriyormuşsun. Yakalanıyormuşsun.
Yakalandık mı? Yakalanmadık. Ötesini boş ver.
Ya hiç yakışıyor mu sana böyle zorlamak ya? Hem sen değil miydin bana diyen? Yere yapışmadım, üstümden yük kalktı. Bitti gitti diyen. Ya hala ne istiyorsun? Ne diye kadının peşinden gidiyorsun? Bırak kapansın gitsin, unutulsun. Derdin ne abi senin? Niye deşiyorsun?
Ben aşık oldum. Biliyorum, o da bana aşık oldu. Bilmez miyim oğlum ben aşkı? Aşık diyorum ya. Yani sizinki gibi de değil üstelik. Böyle tutkulu bir aşk bizimkisi.
Sen o kızla evlenebileceğini mi zannediyorsun? Sen de benimle aynı durumdasın. Bizim hattımız belli, durağımız belli Yaman. Şanslıysak sevdiğimizle son durağa kadar gideriz. Sonra onun yolu bizim gidemeyeceğimiz kadar uzaklara devam eder. Biz de arkasından bakarız.
Madem böyle her boku biliyorsun, geri bas Kenan. İnsanların yoluna çıkma, arıza da çıkarma.
Oğlum ben arıza falan çıkartmıyorum. Bir şey istediğim de yok. Ama ne bileyim lan yani Mira camı taşladı diye bitsin istemiyorum. İyi veya kötü. Yaşandı mı yaşandı. Ya bir kere de öncesi de sonrası da benim gönlüme göre olsun ya. Ya bir defa istediğim gibi olsun. Çok mu? Ya talih bir kere yüzüme gülmüş. Hayatıma ilk defa Sude gibi bir kadın girmiş. Ne ilişiyorsunuz abi bana?
Şş, yavaş.
Ya izin vermiyorsunuz ki biz kapatalım. Biz bitirelim.
Ya utanmıyor musun ya? Adamın yanında. Kızı da ne bok yediğini biliyor.
Tamam abicim. Sana laf anlatamayacağım ben. En iyisi sen beni elleme. Birbirimizi hiç kırmayalım. Tamam mı? Sık dişini. Kapa gözünü. Duyma, görme. Ben zaten buralarda kalıcı değilim oğlum. Siktirip gideceğim babamın yanına. Ama güzel bir şey yaşamışım. Yaşamışız. Çöp gibi atılmayalım oğlum kenara.
Beni zor durumda bırakıyorsun.
Ya merak etme. Sık biraz dişini. Biraz daha dayan. Bak gelecek yüzüme alasmaladık diyecek. Ben de efendi gibi çekip gideceğim. Yoksa toparlayamam Yaman. Dağılırım. Efendim Sedef Hanım.
Kenan nerelerdesin? İnsanlar gelmeye başladı.
Tamam Sude Hanım. Pardon, tamam Sedef Hanım. Hemen geliyorum.
Tamam hadi bekliyorum.
Yaman elleme beni.